Ey yüceler yücesi, her derde deva, ilahi ya Mevla! Bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını esirgeme. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle, ibadetinle bütün azalarımızı güzelleştir, takva ile keramete kavuştur. Allah'ım, önce komşuma ver, sonra da bana. Razıyım bana kalan paydan, çoğa da, aza da. Şükürler olsun verdiğine de, aldığına da. Bir duaya yaslıyorum kalbimi. Allah'ım sen bilirsin kaderimi, nereden yazılmışsa oradan çek kurtar yanlışa uzanan ellerimi. Allah'ım Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aline, ashabına ve ihvanına senin razı olacağın şekilde ve onun hakkını eda edecek bir surette salat ve selam et. Allah'ım zelil olmaktan ve zillete uğramaktan sana sığınırız. Öyle bir dua et ki günahın tövbenin büyüklüğünden ağlasın. Şeytandan yaradana sığın ki nefsin seni değil sen nefsini yakasın. Allah'ım bu dünyaya nasıl masum ve günahsız geldiysek bizlere yine huzuruna masum ve günahsız dönmeyi nasip eyle. Amin, amin, amin. Allah'ım beni arkamdan gıybet edeceklerle değil, ruhuma Fatiha okuyacaklarla muhatap et. Allah'ım şeytana ve nefsimize kızmakla oyalanmamızı engelle. İyilik yaparak ve dua ederek bu büyük cihadımızda bizi kazançlı çıkar. Senin doğrun, benim doğrum diye bir şey yok. İnsanın doğru bildiği yanlışlar vardır. Ve insan doğru bildiği yanlışlar yüzünden hata yapandır. En doğrusunu bilen Allah'tır. Dua ve ibadet Allah ile olmaktır. Allah ile olan kimse için ölüm de, ömür de hoştur. Ey Allah'ım! Beni bana nasip etmeyeceğin bir şeyin peşine düşürme.
Sebepler sendendir, edep bizlerden. Etme bizi ya Rabbi edepsizlerden. Elhamdülillah, kime dua kapısı açılmış ise ona rahmet kapıları açılmış demektir. Allah'ım, ben elimden geleni yaptım, elimden gelmeyenler için ellerimizle beraber ilhak eyle. Allah'ım, sen affedicisin, cömertsin, affetmeyi seversin. Beni de affet. Allah'ım, bize dünya ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Namaz dışında başımızı öne eğdirme Allah'ım. Allah'ım, yaratılışımı güzelleştirdiğin gibi ahlakımı da güzelleştir. Allah'ım, bize çok sabır ver. Müslüman olarak canımızı al. Allah'ım, bana hikmet ver ve beni salihler arasına kat. Bizi doyurup içiren ve bizi Müslümanlardan eyleyen Allah'a hamdolsun. Allah'ım, beni ve neslimi namazı devamlı kılanlardan eyle. Allah'ım, sana ve Resulüne itaat etmemizi ve bildirdiklerinle amel etmemizi nasip eyle. Allah'ım, günahlarımızı rahmetinle aff ve mağfiret eyle. Ölülerimizi de mağfiret eyle. Yaşayanlarımıza hayırlar ihsan et. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım, kabir azabından, kalbin vesvesesinden, işlerin dağınıklığından sana sığınırım. Allah'ım, sağlığın hastalığa çevrilmesinden, birdenbire gelip çatacak azabından ve bütün gazabından sana sığınırım. Allah'ım, seni anmak, sana şükretmek, sana güzelce kulluk etmekte bana yardım et. Allah'ım, dualarımın kabul olmasını engelleyen tüm günahlarımı affet.
Rabbim dualarımızı, dileklerimizi, yüreğimizden geçen o iyi niyetlerimizi kabul buyursun inşallah. Göçük altında olan kardeşlerimize sen yardım et ya Rabbi. Yaralı kardeşlerimize sen Şafi isminle şifa nasip eyle ya Rabbi. Ölmüş kardeşlerimizin ruhunu şad, mekanını cennet eyle ya Rabbi. El açıp sana dua eden kullarının dualarını kabul eyle ya Rabbi. Ülkemizi, milletimizi, devletimizi her türlü kötülükten, fenalıktan muhafaza eyle ya Rabbi. Bizleri doğruluktan ayırma ya Rabbi.